Bu gizemli erkek tipine ait olup olmadığınızı merak ettiyseniz o zaman doğru yere geldiniz. Size Sigma erkeği olduğunuzu gösteren 8 işareti de tanıtacağım. Selam, ben Tuğba. Amacım bu dünyanın güzel şeylerinden eğitmek ve anlatmaktır. Önce Sigma erkeği nedir? Sigma adamı nadir ve büyüleyici bir karakterdir. Bağımsızdır, normların dışına düşünür ve genellikle sosyal hiyerarşilerden çekilir. Alfa erkeği ön plandayken ve kalabalığı liderlik ederken Sigma erkeği arka planda çalışmayı tercih eder ve kendi işini yapar. Başkalarından onay veya takdir almak için dışarı çıkmaz. Aksine kendi yolunu izler. Ama bir Sigma erkeği olup olmadığınızı nasıl anlarsınız? Şimdi 8 açık işarete bir göz atalım. Birinci işaret. Sigma erkekleri kendi yalnızlıklarının efendileridir ve bu da sadece rahatlık değil, aynı zamanda ilham da bulabilirler. Düşüncelerini düzenleyip fikirlerini rahatsız edilmeden geliştirebilmek için zamanlarını yalnız geçirmeyi tercih ederler. Bu bağımsız çalışma şekli kendi içlerine derinlemesine dalmalarını ve kişisel hedeflerini tutku ve karşılıklı takip etmelerine olanak sağlar. Bununla birlikte yalnızlıkları bir zayıflık değil, güçlülük işaretidir. Sigma erkekleri düşünmenin değerinin farkındadır ve bunu hayallerini gerçekleştirmek için bir araç olarak kullanırlar. Gerçek büyüklüğün genellikle sessizlikte doğduğunun ve bağımsız çalışma biçimlerinin yeni ufuklar keşfetmelerini ve sınırlarını genişletmelerini sağladığını bilirler. İkinci işaret, Sigma erkekleri sosyal normların zincirlerinden etkilenmeyen cesur önderlerdir. Kendi kurallarını kendileri koyar ve toplumun beklentilerine aldırmaksızın kendi yollarını korkusuzca izlerler. Sosyal geleneklerden uzak olmaları onları önceden hazırlanmış bir kalıba uymayı reddeden gerçek bireyciler haline getiriyor. Bu erkekler kendilerini statükoya uymak zorunda hissetmez. Akıntıya karşı yüzmeye ve dünyayı yeni perspektiflerle zenginleştirmeye hazırlar. Sosyal normlardan bağımsızlıkları onları bir olasılıklar dünyasını açar ve alışıldık yoldan ayrılmak zorunda kalsalar bile hayallerini gerçekleştirmeleri için cesaretlendirir. Sigma erkeklerin öne çıkan bir diğer özelliği de risk alma ve sınırları zorlama yetenekleridir. Bilinmeyenden korkmazlar, aksine bunu gelişmek ve büyümek için bir fırsat olarak görürler. Bu risk alma istekliği ve kendi yollarında ilerleme kararlılığı başkalarına ilham veriyor ve onları cesaret ve öz kararlılık konusunda örnek kişiler haline getirebiliyor. Çoğunlukla uyum ve adaptasyonun hakim olduğu bir dünyada Sigma erkekleri karanlık ve gökyüzünde parlayan yıldızlar gibi ışıldıyor.
Onların bağımsızlığı ve akıntıya karşı yüzmeye istekli olmaları bireylerin dünyayı değiştirme ve yeni ufuklar fethetme gücünün bir göstergesidir. Üçüncü işaret, kişiler arası ilişkilerin karmaşıklığının ortasında Sigma erkeklerin özü ortaya çıkıyor. Onlar sadece mükemmel gözlemciler değil, aynı zamanda başkalarının gözden kaçırdığı ince nüansları ve ayrıntıları algılayan anlayışlı analistlerdir. Harekete geçmeden önce durumları ve insanları dikkatle analiz etme yetenekleri kararlarına daha derin bir anlam ve boyut kazandırır. Sigma adamları aceleci aktörler değiller. Aksine hayatın inceliklerini anlamak ve kavramak için zaman ayırıyorlar. Bakışları yüzeyin ötesine ulaşır ve bir durumun ya da kişinin özünü oluşturan gizli katmanlarını yakalayabilir. Bu farkındalık ve duyarlılık daha derin bağlantılar kurmalarını ve insan deneyiminin tüm yelpazesini keşfetmelerini sağlar. Sigma erkeklerini karakterize eden bir diğer özellik de sezgisel hareket etme yetenekleridir. Gözlem güçleri ve analitik becerileri karmaşık veya belirsiz durumlarda bile sezgisel olarak doğru kararları vermelerini sağlar. İleriye dönük doğru yolu bulmak için içgüdülerini ve içsel bilgilerine güvenirler. Dördüncü işaret, Sigma erkekleri toplum baskısına karşı muazzam bir direnç gösterirler. Kalabalığa katılma dürtüsüne direnir ve kendi inançlarına sadık kalırlar. Bu erkekler dış etkilerden kolay kolay etkilenmez ve tereddütsüz kendi yollarında ilerler. Bu Sigma özellikleriyle dünya çapında tanınan örneğin bir erkek, oyuncu ve aktivist Barış Atay'dır. Toplumsal normlara ve siyasi zorluklara rağmen Atay, rahatsız edici konuları cesurca ele almış ve inançlarını taviz vermeden savunmuştur. Gerçeğe olan bağlılığı ve bağımsızlığı onu dünyanın dört bir yanındaki Sigma erkekleri için ilham verici bir rol model haline getiriyor. Beşinci işaret, kişiler arası ilişkilerin karmaşasında insanlar gerçek bir bağ kurmayı derinden arzuluyor. Ama Sigma kişiler bunun ötesine geçiyor. Partnerleriyle sadece yüzeysel etkileşimler değil, derin duygusal bağlar da ararlar. Onları gerçekten çeken şey bir kadının ruhlarını dokunan özel özelliklerdir. Gerçek bir bağ olan bağlılıklarını gösterirler. Bu genellikle kısa vadeli çıkarlarla karakterize edilen yüzeysel ilişkilerin aksine bir durumdur. Dolayısıyla Sigma erkeklerin kişiler arası ilişkilerinin kalitesine derin bir değer verdikleri ve partnerleriyle derin bir bağ kurmaya odaklandıkları açıkça görülüyor. Çoğunlukla yüzeysel ilişkilerle karakterize edilen bir dünyada Sigma erkekleri kalite ve derinliğe odaklanır. Gerçek bir bağın değerinin farkındalar ve partnerleriyle ömür boyu sürecek derin bir bağ kurmayı umarak birlikteliklerine tutku ve özveriyle emek veriyorlar. Altıncı işaret, kendine güvenen ve manevi açıdan istikrarlı olan Sigma erkekleri kendi ahlaki pusularını takip ederek yaşamlarını yönlendirirler.
Onlar için neyin doğru neyin yanlış olduğunu net bir şekilde tamamlanmıştır ve kendilerini yollarından saptırabilecek dış etkilerden aldırmaksızın inançlarına göre kararlılıkla hareket ederler. Bir Sigma erkeği trendlere veya sosyal baskıya maruz kalmaz. İlişkilerine sadık kalır ve kendi standartlarına göre yaşar. Bu bağımsızlık ve öz kararlılık kişiliğini karakterize eder ve zor durumlarda kararlı kalmasını sağlar. Sigma erkeklerin bireysel etik duruşları değişim yaratır ve çevrelerindeki insanlar üzerinde olumlu bir etki yaratır. Kesin inançlara sadık kalmanın ve yine de başarılı ve tatmin edici bir hayat yaşamanın mümkün olduğunu gösterirler. Yedinci işaret, Sigma erkekleri cinsel ilişkilerinde tutku ve yeni deneyimlere açıklık gösterirler. Denemeye hevesli ve cinsellikleri yeni şekillerde keşfetmeye meraklıdır. Bu erkekler toplumsal beklentiler ve normları tarafından kısıtlanmazlar. Bunun yerine güvenli ve saygılı bir ortamda yapılması koşuluyla kendi tercihlerini ve fantezilerini keşfetmeye isteklidirler. Öğrenme ve denemeye isteği cinselliğe yönelik karşılıklı anlayış ve tatmin dayalı olgun ve saygılı bir tutumu yansıtmaktadır. Bu özellikler Sigma erkeklerin partnerlerine sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak ve derinden bağlı olduklarını ve doyum verici, zenginleştirici bir cinsel ilişki kurmaya istekli olduğunu gösteriyor. 8. işaret, Sigma erkekleri genellikle etkili tek başına mücadeleciler olarak tanımlanır. Kendi yeteneklerine duydukları özgüven, eylemlerin sorumluluğunu anlamalarını ve kendi yollarında ilerlemelerini sağlar. Tipik Sigma işaretlerine sahip dünyaca ünlü bir adamın ilham verici bir örneği Elon Musk'tır. Tesla ve SpaceX gibi şirketlerin kurucusu ve vizyoner bir girişimci olan Musk, genellikle alışmadık yollardan giderek ve kendi becerilerine ve inançlarına güvenerek büyük hedeflere ulaşma konusunda olağanüstü bir yetenek. Bağımsız ruhu ve muhalefete rağmen ilerleme kararlılığı bir Sigma insanın özelliklerini yansıtıyor. Son olarak yanınızda bir Sigma erkeği bulundurma şansına sahipseniz kendinizi çok mutlu saymanızı öneriyorum. Yüzeyselliğin genellikle norm olduğu bir çağda Sigma erkekleri özel bir nadirliktir. Derinlikleri, bağımsızlıkları ve gerçek bağlantıları kurma yetenekleri onları toplumumuzdaki gerçek değerli kişiler haline getiriyor. Ayrıca videolarıma yaptığınız birçok güzel yorum ve paylaşım için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Desteğiniz benim için büyük anlam ifade ediyor ve size ilham ve cesaret veren içerikler üretmeye devam etmem için beni motive ediyor. Hep birlikte dünyayı pozitif enerjiyle ve sevgiyle büyütelim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Bay bay.